Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size anneannemin az şekerli çilek reçeli yapıyorum. Şimdi size malzemeleri sayayım, hemen yapalım. 3 su bardağı şeker, 1 kilo çilek yıkadım, ayıkladım. Şimdi şekeri koyalım ve birkaç saat bekleyelim. Çilek su salsın. Şöyle koyalım. Arkadaşlar çilek suyu saldı. Şimdi kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Bu çilek reçeli farklı bir şekilde yapılıyor. Bir kaynatılıyor, sonra soğutuluyor. Böyle bu şekilde size aşama aşama göstereceğim. Şimdi ocak açalım. Kısık ateşte koyalım. Kaynamayı bekleyelim. Çileğimiz kaynıyor. Köpüklerimizi alalım. Ben 10 dakika kaynatacağım. Sonra kapatacağım ve soğutacağım. Tekrar tekrar böyle kaç kere yapacağım. Kaç kere yapacağımı da size söyleyeceğim. 4-5 kere oluyor genelde. 4-5 kere ya da çok sulu olursa biraz daha fazla kaynatabilirsiniz. Şöyle köpükleri de alalım. Köpük kalmasın. Böyle karıştıralım. Korkmayın, alın. Şöyle. Bunun içinde kumlar var. Kesinlikle almanız lazım. Köpük kalmasın. Şimdi ben kapatıyorum. Soğusun, tekrar kaynatacağım. Çileği kaynatmıştım. Bir kere soğutmuştum. Şimdi tekrar yine kaynatacağım. Ama kısık ateşte kaynatacağım. Reçel kaynamaya başladı. Şimdi 5 dakika kaynatacağım. İlk kaynamada 10 dakika kaynatıyoruz. Sonra da 5-5 kaynatacağız. Şimdi kaynatmaya devam ediyor. 5 dakika sonra kapatacağım. 5 dakika kaynattım. Şimdi kapatıyorum. Soğusun, tekrar kaynatacağım. Arkadaşlar çile 3. kere kaynatacağım. Koydum. Böyle 5 dakika yine kaynatacağım. Sonra da kapatacağım. Yine soğutacağım. 3. kere de kaynattım. Artık kapatıyorum. Çilek reçeli 3. kere kaynattım, soğuttum. Şimdi 4. kere kaynatacağım. Sonra da sıcak sıcak kavanozları dolduracağım. Çilek reçeli 4. kere de kaynattım. Hazır. Şimdi kavanozlara koyalım.
Sulu görünüyor ama aslında sulu değil. Soğuduğu zaman görürsünüz. Bayağı artık hazır. Kavanozları yıkadım, kuruttum. Kapakları da temiz olmalı. Islak olmamalı ki reçel bozulur. Hadi kavanozları dolduralım. Bakın böyle. Rengine bakar mısınız? Çok güzel. 400 gramlık 2 kavanoz çıktı. Şimdi kapakları kapatıp kaldıracağım. Soğumuş çilek reçeli de göstereceğim size. Arkadaşlar çilek reçelim böyle. Bakın kıvamı da çok güzel. Şöyle görüyor musunuz? Yakında göstereyim. Tane tane böyle. Deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Bak görürsünüz siz de ne kadar güzel olduğunu.